Cemal Nar, Hartaplıyım.
Cemal Bey, ne zamandan beri yazarsınız?
seksenden sonra diyelim. Kısa önce gazetelerde, dergilerde yazdık. Sonra e, kitaplara dönüştü. Öyle gidiyor.
Peki bize yazmış olduğunuz kitaplardan, eserlerden bahseder misiniz?
Bizim kırk sekiz kitabımız basıldı. yirmiye yakın eserimiz bilgisayarda basılmayı bekliyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Bütün bunlar İslam dini, yakın tarih, genel kültürümüz, özellikle inanç. Gençlerimize bir şey vermek istiyoruz. Önceden öğretmendik, emekli olduk. Artık sınıfa giremiyoruz. Bari insanlara kitaplarla ve bu arada YouTube'dan videolarla şeyler vermeye çalışıyoruz. Dinimiz adına, tarihimiz, medeniyetimiz adına. Cemal Nar dedikleri zaman aynı zamanda hem internet sitemize de ulaşabilirler. w w w nokta cemal nar nokta com. on bin sayfaya aşkın bilgiler var yazılı. Artı YouTube'da yayınlanan her videomuz oraya otomatikmen düşüyor. YouTube'da İslam'ın inancından ahlakına kadar her bölümünde iki bini aşkın videolarımız var. Elimizden geleni ülkemize sunmaya çalışıyoruz bilgilerimizi. Halk eğitimine katkı sunmaya çalışıyoruz. Bunu bir görev biliyoruz.
Fuara katılım nasıl peki? Yani rağbet nasıl?
Fuara katılım iyi ama kitaplara ilgi biraz az. Biraz tabii millet fuar diyor, gezme diyor haklı olarak. Kitaplar az alındığına göre anlaşılan ekonomik krizin de biraz bu işe katkısı olmuş.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı okurlarınıza?
Okusunlar diyorum. Bizim bir kitabımızın adı Okuduğun Kadarsın. Bir insan ne kadar okursa o kadar bilgili ama aynı zamanda mutlu olur, ruhen sağlıklı olur ve insanlar arasında da saygın olur, saygı görür. Bunların topu birden mutluluk. Bütün insanlar mutlu olmak için çabalıyorlar. Okumak bunun en büyük araçlarından bir tanesi. Farkında olmayanlar çok şey kaybediyorlar.